Evet. Selamun aleyküm. Hayırlı günler. Allah'ın rahmeti, bereketi bu dünyada yaşayan güzel insanların üstüne olsun. Ben Sudenaz Mendi'nin annesi Derya Mendi. Bakın arkadaşlar. Bugüne kadar sessiz kaldım, sustum. Sabrettim, Allah'a sığındım, hala Allah'a sığınmaktayım. Devletimize güvendim, devletimize inandım. Kanunsa kanuna gittim, karakolsa karakola gittim, savcıysa savcıya çıktım. Gereği yapıl- yapılması için her yere başvurdum. Dediler ki, bekle, bekliyoruz. Elimiz kolumuz bağlı bir şekilde bekliyoruz. Ama lakin ben kaç kere çocuk büro amirliğini aramama rağmen, evinizde bekleyin, işte yanlış bir şey yapmayın dememin, demelerine rağmen ben bir anne olarak sakin ve sükunet içerisinde, ama beni bir düşünün, bir düşünün ne halde olduğumu. Tabii bunu konuşuyorum, bunu bilenler var, bilmeyenler var. Benim, benim, benim çocuğumun ve benim aile birliğimin hayatını bitirdiler. Biz tehdit altındayız. Bize koruma verilmedi. Bir. İkincisi, karakolu arıyorum. Bu davayla alakalı sorgu soruyorum. Ağzıma böyle bir çaput tıkıyorlar, kapatıyorlar. Şimdi ben bu canlı yayını yapmak zorunda kaldım. Siz değerli arkadaşlardan, değerli vatandaşlardan, değerli insanlardan yardım istiyorum. Sesimi duyurun. Çünkü niçin? Biz daha önce de bu olay, benim çocuğum korktuğu için, sustuğu için, bir yere gidemediği için, bir şey yapamadığımız için, devlete güve, e, ağzını açamadığı için, anneye babaya söylemediği için büyük bir çetenin eline düştü. Tamam mı? Açık söylüyorum. Uyuşturucu çetesi, fuhuş çetesi, hırsızlık çetesi ve benim eşim işi gücü bıraktı. Evde oturuyor, bizim başımızı bekliyor. Ve benim eşimin başı her an belaya gidebilir. Veya bizim başımıza her an her şey gelebilir. Savcıdan talimat bekleniyormuş. Savcı talimat verirse olacakmış. Yani kısadan hisse benim anladığım bir vatandaş olarak arkan yoksa vah sana, yazık sana. Ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Ben elli yaşında bir kadınım. Beş çocuk annesiyim. Bugüne kadar kimsenin ırzına, namusuna, şerefine, ekmeğine, evine göz dikmemiş bir insanım. Ve ben, ve ben canım yanıyor. Psikolojim tamamıyla bozuldu. Tamamıyla bozuldu çünkü bu benim evladım, gözümün nuru. Benim evladım ama başka çocukların da başına gelmemesi için gereğinin yapılmasını Türkiye Cumhuriyeti'nden, Cumhurbaşkanı'ndan, Yetkililerden yardım istiyorum. Herkes böyle bu hataları on beş yaşında on altı yaşında çocuğun ırzına geçip on beş on altı yaşında çocuğa her kötülüğü yaptırıp uyuşturucu bağımlılığı yapıp onun bunu kucağına satan insanların bir an evvel yakalanmasını, tutuklanmasını, gereğinin yapılmasını Yüce Mevla'dan arz ediyorum. Büyük insanlardan rica ediyorum. Bak, Müslümanız hepimiz elhamdülillah ama sizlere yalvarıyorum, benim bu canlı yayınımı paylaşın. Bakın şimdi, bakın Müge Anlı'ya başvurdum. Esra Erol'a gittim. Neden kardeşim? Neden kimse bizim elimizden tutup da gelin buraya anlatın. İsimleri var, cisimleri var, yerleri var, her şeyleri var. Neden o insanlar bu kadar kötülük yapmışken elini kolunu sallayarak geziyor da neden ben dört duvarın içinde hapis hayatı yaşıyorum? Bir lokma ekmeğe muhtaç olarak yaşıyorum. Bana biri bunun cevabını versin. Bizim ailemizde bir tek babamız çalışıyordu. Babamız şu anda bizim başımızda bekçilik yapıyor. Başımıza bir iş gelmesin diye. Savcıdan, savcıdan talimat çıkmıyor. Karakoldan, polisten hiçbir şey çıkmıyor. İt köpek yerine konuluyoruz. Ben bu karakoldaki polislerden de, herkesten de davacıyım. Benim bir vatandaş olarak, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak eğer benim izzeti namusum, benim başıma gelen olaylarda benim devlet benim arkamda durmuyorsa, hala elini kolunu sallayarak birileri geziyorsa, birileri buna dur desin. Bakın, bakın bu hane, bu yuva gerçekten bu insanların yüzünden darmaduman olacak. Biz kahri perişanız. Biz çok kötüyüz. Aile olarak çok kötüyüz. Ben iyi değilim. Ben ne yapabilirim ya? Bana bir Allah rızası için birisi söylesin. Müge Anlı, Müge Anlı, Esra Erol, kimse duyun benim sesimi ya. Duyun ya, çıkartın. Bak ben isimlerini vermek burada vermeyeceğim, vermiyorum ama çok büyük bir belanın içindeyiz. Çok büyük pis insanlar bize bulaştı. Bizim can güvenliğimiz yok. Savcının kararı bekleniyormuş. Savcının ne kararı bekleniyor ya? He? Savcının çocuğunun başına böyle bir şey gelseydi bekler miydi kardeşim? Bekler miydi? Bana birisi söylesin. Ben tutamıyorum artık kendimi. Ben dayanamıyorum. Benim psikolojim bitti bitti. Bitirdiler lan. İnsan yerine koymadılar. Vatandaş yerine koymadılar. Ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Ben dışarıdan gelmedim. Bana sahip çıkılmayacak da. Türk Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşına sahip çıkılmayacak. Kime sahip çıkılacak? Halkız. Susmayın artık, yeter. Çoluğumuz çocuğumuz. Biz çoluğumuzun çocuğumuzun iyi olmasını istiyoruz. Okuyup bir meslek sahibi olmasını istiyoruz. Kötü anne kötü baba olmadık. Ama bizi kötülüğe teşvik ediyorlar kardeşim.
Benim kocama diyorlar ki git kendi imkanlarına vur, öldür. Ondan sonra alalım falan filan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Gerekli ben onu da yaparım gerekirse. Hiç problem değil. Ama ben devletime sığınmak istiyorum. Ama devlet benim arkamda durmuyor. Durmuyor. Devlet benim arkamda durmuyor. Benim canım yanıyor. Benim canım yanıyor. Ben ne yaşıyorum ya? Ben ne yaşıyorum Allah peygamber aşkına ya? Bak size yalvarıyorum. Bak beni tanıyan tanır, bilen bilir. Bak çok perişanım. Bak gerçekten çok perişanım. Psikolojim sıfır. Çok kötüyüm. Bak duyurun benim sesimi. Devletse devlet, cumhurbaşkanıysa cumhurbaşkanı, vekilse vekil, kimse kim. Bu ahlaksız, bu karaktersiz, bu soysuz insanların kökünü kurutalım kardeşim. Bakın ben evimde mahsur kaldım. Ben sokağa çıkamıyorum. Dışarı çıkamıyorum ben, dışarı çıkamıyorum. Evimdeyim. Kapım bacam kilitli, evimdeyim. Niçin? Neden? Neden o insanlar, o pislikler ellerini kollarını sallayarak gezecek, dolaşacak, hayat yaşayacak da neden onların sıkıntısını ben yaşayacağım? Neden onların cezası kesilmeyecek? Neyi bekleniyor? Kaç gün oldu? Ben bir canlı yayın videosuyla çocuğum tehditle getirildi, kapıya bırakıldı. Bakın çocuğum geldi. Çocuğum şu an benim yanımda. Ama, ama çocuğumun hayatı tehlike altında. Bizim hayatımız tehlike altında. Tehdit ediliyoruz. Yani edildik. Sen bekle, ortalığı yatıştır, biz seni alacağız. Nereden başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ve ben iyi gibi görünmeye çalışıyorum, güçlüyüm elhamdülillah. Bu gücü de Rabbimden alıyorum. Kimseden almıyorum. Kimseye güvenmiyorum. Allah'ıma güveniyorum. Şu mübarek cuma günü hürmetine, Rahman ve Rahim olan Allah'ın doksan dokuz ismin hürmetine. Allah'ım o kötüleri kahri perişan eyle. Burada beni dinleyen, yayınımı paylaşıp bana destek olan insanların hepsini de muzaffereyle, iyi insanlarla karşılaştır. Size yalvarıyorum bakın. Ne devlet, ne polis, ne savcı. Hiç kimse bizim arkamızda durmuyor. Zaman aşımına uğratmaya çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğim. Gerekirse kendimi şurada çatır çatır yakacağım. Tamam mı? Ben şaka maka yapmıyorum artık, şaka değil. Ben bittim, bittim. Bittim ben, ben bittim. Bittim. Lütfen, lütfen. Bu bugün Sudenaz başı, Mendi'nin başına geldi. Yarın başka birisinin başına gelmeyeceği nereden malum? Nereden malum? Hani derler ya, iğneyi kendine çuvaldızı başkasına. Arkadaşlar biraz empati yapalım. Bak Müge Anlı'ya sesleniyorum. Sesli mesaj da bıraktım. Müge Hanım duy benim sesimi. Duy benim sesimi, çıkart beni. Bak çıkart, yeter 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 yeter. Vallahi öleceğim. Kalp krizinden öleceğim. Artık neden öleceğim öleceğim. Ama bir an evvel bana yardımcı olunsun istiyorum. Allah rızası için sizlerden de Bu yayınımı paylaşmanızı istiyorum. Destek istiyorum. Çok perişanım. Ve Sudenaz kaybolduğunda bütün bana destek olan eş, dost, arkadaş, her kim varsa hepinizden Allah razı olsun. Sessiz kalmam gerektiği için sessiz kaldım. Susmam gerektiği için susturuldum. Sustum. Ama şu an hepinize haber veriyorum. Hiç kimse bizim arkamızda durmuyor. Çok kötü olayların içindeyiz. Biz yapayalnızız. Bizim bir yüce Rabbimiz var. Biz sahipsiz olmayalım. Biz sahipsiz kalmayalım. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız kardeşim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Ben gene geleceğim. Gene geleceğim, iyi değilim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.